Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu pofuduk çantanın şeyini, yapımını göstereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen başlayayım. iki üç dört beş altı. İnce şiş kullandım dedim şey esnemesin diye. Tığla yapma da çok zor oluyor bu çantayı. Bir de astarlarsanız bunu hiç aslında şey esneme olmaz yani. üç beş altı yedi sekiz dokuz on on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi dört. yirmi dört tane yeterli. yirmi dört tane yapmam. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsini haroşa yapacağım. Dediğim gibi yani bunu ince şiş ve e, sıkı yapın biraz. Çünkü esnerse güzel olmaz, çantanız sal salaş durur. Sarkar yani. Öyle olursa da güzel durmaz. üç. Böyle hepsini haroşa örerekten çantamı şey yapacağım, ilerleteceğim. Sonra göstereceğim size sonrasını. Dümdüz, ne artma ne eksiltme. Dümdüz hepsini haroşa yapacağız. Şimdi dümdüz haroşa örerek sıramı ilerlettim. Ee, yani tamamladım çantamı. Uzunluğu ne kadar olmuş size söyleyeyim metreyle. kırk bir santim. Eni de on beş on altı santim. on altı santim eni olmuş. kırk bir santim de boyu. Bu şekilde ben şimdi şu şöyle yapacağız. Şöyle bu şekilde takılacak şeyleri. Ee, ama önce kenarlarını dikeceğim. Dikme şeklini de şöyle size göstereyim. Tığla yapacağım. Şöyle bir göstereyim. Şöyle iyi olur kapak payı diyerek hani bunu biz göz kararı ayarlayabiliriz. Bu şekilde.
Yani böylesine ekleyeceğim aslında bunu. Çünkü başka türlü olmaz. Böyle kolayımıza geldiği gibi. Gayet güzel oluyor. Zaten belli olmuyor. Tüyden hani şey, hatta ufak tefek hatalarınız da belli olmayacak. Bu şekilde iki tarafını da ekleyelim. Şimdi bunu tığla, tığlamıştım bu taraftan. Şöyle tersine çevirdim. Bu tarafı daha düzgün oldu böyle. Şimdi şu çanta aparatlarımızı takacağız. Şunlar şöyle elle bile açılıyor. Şunları açıp şöyle böyle düzgün. Şu alt tarafı biraz daha, şu tarafı farklı uzun. Bunu alta gelecek hani. Şöyle ortalayıp biraz daha aşağı yaparsak şöyle. Böyle bunu geçirip geri tekrar kapatacağız bunları. Şöyle elimle yapabiliyorum. Tamam. Şimdi de bu üst tarafını yine aynı ortalı bir şekilde iki tarafı aynı. Bunu da arasına geçirip sanırım düzgün. Bunu da böyle sıkıştıracağız. Böyle. Böyle bir de bu çantamızın zinciri. Normalde buraya halka takıyordum ama buna halka takmayacağım. Şöyle direkt şöyle halka geçireceğim. Öyle takmak içime sinmedi. Halkayla daha düzgün durabilir. Aslında çanta halkam yoktu. Bu anahtarlık halkasıydı ama bu da olur yani. Siz de yoksa böyle yapabilirsiniz. Böyle bunu bir tarafına taktım. Bunu da diğer tarafına takalım. Şöyle tam ortasından, çantayı diktiğimiz yerden.
Zinciri de takınca çantamız bitti. Çok güzel oldu. Bir akşamda yapabilirsiniz. Bir akşam bile sürmez yani. Akşam yap, sabah çık gez. O kadar kolay yani. Ama burayı niye takamadım? Şöyle. Yani ipi çok gitmedi. Yarısını kullandım bir yumağın. Şu çanta aksesuarları daha pahalı. Ya ipi o kadar değil. Bu çantalar normalde çok pahalı satılıyor. Ama yani ben bunu yirmi liraya, yirmi beş lira bile değil yani maliyeti. Bunu takmaya şöyle. Ben bunun içine bir de şu hani esneyebilir örgü, şiş, şiş örgüsü e, esneyebilir diye bunun içine bir şey hem daha güzel durur diye bir tane şöyle astar iç çantama astar yapacağım. Şöyle bir şey yaptım. Dümdüz çantamın ölçüsünü alıp şöyle bir şey diktim. Bunu böyle bu şekil geçirip görünmeyen iple dikeceğim. Hayalet ip deniyor hani. Yani bunda çok belli olmaz zaten. Normal bir krem rengi iple de dikerseniz tüylü de belli olmaz fazla. Ben şu şekil astarımı koy, şöyle astarlayacağım bunu. Böyle bu şekil dikeceğim. Size de hani astarlamak zor gelmesin. Yani böyle çok basit bir şey. Astarlamak bu kadar. Ben böyle içini açınca bir renk olsun diye pembe yapmak istedim. Bunu istediğiniz renk yapabilirsiniz astarını. Aynı renginden de kullanabilirsiniz. Böyle bu kadar çantamız. Böyle. Bitti. Bunu tabii ki astarını böyle emanet koydum. Bu şöyle görünmeyecek şekilde şuradan dikeceğiz. Bunu size göstermek istedim. Hani siz de yapmak isterseniz diye. Öyle.
Böyle zincir yerine kendi ipinden de kullanabilirsiniz ama e, her taraf tüylü olduğu için zincir daha çok yakışıyor buna. Burasına da hani bu aparatınız yoksa çıt çıtla ya da bir düğme diker şuraya bir ilik yaparak e, büyük bir düğme de kullanabilirsiniz. Yani evde olan malzemelerinize göre yaparsınız. Öyle başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.